Mesela dünya hayatında diyorsun ki kar var mı yok mu? Zarar var mı yok mu? Her şeyi hesap ediyorsun. Peki bizim dünya ahiret karımız, zararımız nasıl olacak? Ve bakın insanoğlu bir gün Allah'ın huzuruna varacak ve hesap verecek. Onun için yaratılış gayesinin farkına varmalı. Niçin yaratıldığını unutmamalı. Allah beni niye yarattı? Bir gün bu ömrün, malın, mülkün, verdiği yaşın, imkanın hepsinin hesabını soracak Allah Teala. Buna göre davranmalı ve buna göre yaşamalı, işte ahiret gününe hazırlıklı olabilmeli. Bir tane mezar kazan birisi öyle dedi. Geldi biri sordu, dedi mezar var mı hazır? Dedi her gün iki tane kazılmış mezar var dedi. Birisi kendim için, birisi gelecek ölmüş olan kimse için dedi bak. Önce kendini sayıyor ha, zikrediyor. Yani o kadar cenazenin, ölünün içinde kalktığı yerde kendisini unutmamış. Unutmuyor yani. Niye? Her gün doğumda, ölümde deveran ediyor böyle. Sürüyor.